Dünyanın en eski medeniyetlerinin ayak izleri bulunan, üç büyük imparatorluğu ağırlamış 8000 yıllık bir kent. İçinden deniz geçen şehir İstanbul. Şairlerin ilham perisi, masalların gizemli şehri. Kubbeleriyle, minareleriyle, meydanlarıyla, çarşıları, sarayları, caddeleri, sokakları, deniziyle kendine hayran bırakan bir şehirdir İstanbul. Yaşamak şöyle dursun, seyretmek bile meftun eder insanı. Şimdi bu görkemli şehrin en özel tepesinde yepyeni bir dönüşüm yaşanıyor. Türkiye'nin ilk şehir planlı kentsel dönüşümü Yeni Fikirtepe'de inşa ediliyor. Tamamlandığında modern şehircilik anlayışının eşsiz bir örneğini oluşturacak Yeni Fikirtepe 4 milyon metrekare inşaat alanıyla 140 bin kişinin yaşayacağı, 60 bin kişinin çalışacağı İstanbul'un en seçkin semti haline gelecek. İstanbul'un en karakteristik semti Kadıköy'de, tüm ulaşım akslarının kesişme noktasında yer alan ve iç ulaşımın dairesel tasarımlı tramvay, füniküler ve yemyeşil yürüyüş yollarıyla sağlanacağı Yeni Fikirtepe, modern mimari anlayışıyla, büyüleyici manzarasıyla, avlulu yapı stili, İspanyol merdivenleri, dünyadaki örnekleriyle yarışacak Park Bulvarı ve Prestij Caddesi'yle sadece Fikirtepe'ye değil, İstanbul'a baş döndüren bir dönüşüm yaşatacak. İstanbul'un her yerinden rahatlıkla ulaşılabilecek Yeni Fikirtepe, E5 ve TEM otoyollarının kesişim noktasında yer alıyor. Üniversitelerin, hastanelerin, alışveriş merkezlerinin, Yeni İstanbul Finans Merkezi'nin, Kadıköy Çarşısı'nın, Bağdat Caddesi'nin, Kalamış Marina'nın, Fenerbahçe Parkı'nın tam ortasında İstanbul'un tüm güzelliklerini bir arada yaşayabileceğiniz bir noktada yer alıyor. Yeni Fikirtepe hemen yanı başında bulunan 2 adet metro istasyonuyla, metrobüs ve Marmaray bağlantısıyla, deniz ulaşımına yakınlığıyla 2015 yılında hizmete girecek Avrasya Ototüneli'nin girişinde bulunan lokasyonuyla size benzersiz bir ulaşım kolaylığı sunuyor. Yeni Fikirtepe'nin en yüksek noktasındaysa sizi Brooklyn Park karşılayacak. İşlevselliğin ve estetiğin bir arada yorumlandığı modern mimari çizgileriyle Brooklyn Park, Yeni Fikirtepe'nin şimdiden simge yapısı olmaya hazırlanıyor. Brooklyn Park'a geldiğinizde sizi 3 farklı manzara karşılayacak.
Bir yanınızda tüm görkemiyle tarihi yarımada, bir yanınızda ruhunuzu ferahlatan Çamlıca, bir yanınızda ise içinizi huzurla kaplayan adalar. Pencerenizde adeta bir İstanbul kartpostalıyla karşılaşacaksınız. İstanbul'u Brooklyn standartlarıyla buluşturan Brooklyn Park'ta lüksün yeni bir boyutuyla tanışacaksınız. Zevkle tasarlanmış ve baştan sona sınıfının en iyi markalarıyla donatılan iç mekanlar, her ihtiyacınıza cevap olacak bir hizmet anlayışı ve her ayrıntısı sizin için düşünülmüş ayrıcalıklı bir konfor. Brooklyn Park'ın her köşesinde farklı bir ayrıcalığı keşfedeceksiniz. Açık ve kapalı yüzme havuzları, fitness center, sauna, Türk hamamı, oyun salonları, hobi odaları ve daha onlarca ayrıcalık Brooklyn Park'ta yaşadığınız her anı keyfe dönüştürmek için sizi bekliyor. Lokasyonuyla, mimari yapısıyla, geniş inşaat alanıyla şimdiden tüm gözlerin üzerine çevrildiği Yeni Fikirtepe, İstanbul'a gerçek anlamda bir dönüşüm yaşatarak son yılların en iyi yatırım fırsatını sunuyor. Yeni Fikirtepe'nin en seçkin projesi Brooklyn Park, her yönüyle kazanmanız için sizi bekliyor. Brooklyn Park. İyi fikir, yeni Fikirtepe.